Teşekkürler.
Neyse artık şu tatsız konuyu kapatalım. Yeterince huzursuzluk yarattı zaten. Fikret de duymasın. Bu adam Adem'in adını duyunca deliriyor çocuk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay ne güzel kokular geldi. Acıkmışız vallahi.
Uzaktan güzel kokar tabii. İşin ucundan tutmak yok. Değil mi? Neyse. <clears throat> Tamam mı?
Tamam.
Süreyya nerede? Ay ne bileyim saatlerdir çıkmadı odasından.
Yalnız bugün havadisler bizde. Fikret iş görüşmesine gitti bugün.
Ah.
Ee, bir şey değil, daha kesin değil. Zaten netleşince haber vereceğim size.
Kimle görüştün?
Yeni bir firma abi. Yani tanımazsın.
Evet, sürprizler geldi. Bunlar ne ya? <laughs> Bunlar yeni hayatımızın geriye kalan ilk günü hediyeleri. Buyurun efendim. Bilmiyorum beğenir misiniz ama bence güzel bir başlangıcı hak ettik. Taşınma falan filan derken kutlayamadık. Ben de o yüzden keyifle kutlamamız gerektiğini düşündüm. Oo, umarım beğenirsiniz.
O yüzden sen saatlerdir çıkmadın odandan. Bazıları neler
Sen mi yaptın bunları?
Sen nereden biliyordun?
Bunlar senle adaya.
Bana?
Teşekkür ederim. Sana bu.
En sevdiğim renk.
Hop.
Ay,
Canım eniştem sana özel.
İhtiyacı vardı.
Sevgilim.
İyi akşamlar.
Osman hoş geldin oğlum. İyidir. Hadi bir yer neymiş?
Hoş geldin. Görüşürüz. Abi.
Gel.
Çok güzel değil mi ya? Ne ya? Rengi falan çok güzel. Kendisi yapmış.
Keçe keçe yaparım.